Ocak ayında sosyal yardım ödemelerinin ne kadar olacağına dair farklı oranlar üzerinden hesaplamalar hız kesmeden devam ediyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Kasım ayında da farklı pek çok sosyal yardım ödemesini vatandaşlara iletmesi bekleniyor. Aile destek paketi, evde bakım maaşı, elektrik tüketim desteği, sosyal ve ekonomik destek ödemesi, çocuk bileşeni yardımı gibi ödemelerin ay ortasına doğru hesaplara aktarılacağı tahmin edilirken, ödemelerin detaylarına dair araştırmalar yapılıyor. Bu çerçevede, maaş zamlarının yanı sıra sosyal yardım ödemelerinin Ocak ayında hangi oranda artacağı ve destek ödemelerinin kaç TL olacağı merak ediliyor. Ocak 2024 Sosyal Yardım Zammı. 3 Kasım tarihinde Ekim ayı enflasyon rakamları Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak. Ekim ayı enflasyon rakamlarının belli olması ile birlikte, 4 aylık enflasyon oranı netlik kazanacak. Enflasyon verileri baz alınarak memur ve emekli maaşları için hesaplamalar yapılırken, sosyal yardımlardan faydalanan vatandaşlar da güncel gelişmeleri yakından takip ediyorlar. Temmuz ayında memur maaş zamlarının açıklamasının ardından, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş sosyal yardım ödemelerinin memur maaş katsayısına göre artığını duyurmuştu. Ocak ayında da benzer bir sürecin işlemesi bekleniyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın memur maaşlarının %50'ye yakın oranda artacağını belirttiği için sosyal yardım ödemeleri için de %50 oranı üzerinden hesaplamalar gerçekleşiyor. Ocak ayından sosyal yardım ödemelerine memur maaş katsayısına göre zam yapılması durumunda, dar gelirli ailelerdeki çocukların temel ihtiyaçlarının karşılanması ve eğitim giderlerini azaltılması için hayata geçirilen sosyal ve ekonomik destek ödemesinin 5000 TL'yi aşması bekleniyor. Önümüzdeki süreçte açıklanacak enflasyon verileri de sosyal yardım ödemelerindeki artışın belirlenmesinde kritik öneme sahip olacak. Sosyal yardım ödemeleri Kasım 2023. 2024 yılının ilk günlerinde sosyal yardım ödemelerini hangi oranda zam yapılacağına dair hesaplamalar devam ederken, Kasım ayı sosyal yardım ödemeleri için araştırmalar yapılıyor. Kasım ayında destek ödemeleri henüz hesaplara yatırılmadı. Ay ortasında ödemelerin yapılacağını tahmin edilirken, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da ödemeler sağlandıkça resmi internet sitesinden ve sosyal medya hesapları üzerinden yayınlayacağı bilgilendirme metinleri ile kamuoyunu aydınlatacak.